Sarı çiçeğe, bensim neden sarıdır? Çiçek eydür derviş baba. Çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe. Sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçeğe.
Sana bunları tek tek ezberleyeceksin değil mi? Aferin sana. Teşekkür ediyoruz. Gel. Biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaş. Sen gel, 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 gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Tamam. Gel, gel, gel. Evet, üç, iki, bir. Evet, şimdi baştan, tekrardan yapacağız. Evet, yine yine erkekler kazandı. Evet, erkekler, bu sefer de alacak mısınız? Ben hiç tahmin etmiyorum. Alırsa o zaman bir hezimet yaşayacağız biz yani. Üç, iki, bir. Evet, hazır mıyız? Duyamıyorum, hazır mıyız? Duyamıyorum. Nerede Nedim? Yusuf, Yusuf, Nedim. Erkeklerin galibi Yusuf ve Nedim nerede? Düşmeyesiniz. Birbirinize ayağınız takılmasın.
Cumali. Bir bak kırmızının altına da yazar.
Bir daha, bir daha.
Kat abicim. Ama o sıraya geç, sıraya geç, sıraya geç. Tamam.
Bu tarafa giriyormasın. Orhan.
Kasım Baku'dan Siyar Sekreter.
Şimdi Nasrettin Hoca'ya mikrofonu veriyoruz. Bakalım Nasrettin Hoca bizler için ne diyecek?
iki bin on altı yılı yetimlerle buluşma günlerinde
Bir müziği, müziği kapatıyoruz. Müzik, müzik por, müzik por.
yetim gülerse dünya güler e, sloganımızla yola çıktık. İ H A ile birlikte yeryüzünde yaşayan bütün yetimler için bir gün de olsa gülebilmeyi sağlamak, onlarla beraber olmak, onları güldürebilmek, başını okşayabilmek için buradayız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kardeşlerim dediği, kendisinin de yetim olarak büyüdüğü ve yetimlere önem verdiğini çok iyi biliyoruz.
Çocuklar hadi gelin Nasrettin Hoca burada çocuklar.
O yüzden bizler de elimizden geldiği kadar yetimlere sahip çıkmaya, onların başını okşamaya, bir nebze olsun gönüllerini almaya gayret gösteriyoruz. Bunu başarırsak ne mutlu bizlere. Kardeş olmayı, kardeşçe yaşamayı diliyoruz. Zaten bu senenin sloganı da o. Kardeşiz, hepimiz kardeşiz, birbirimizi seviyoruz.
İ H İnsani Yardım Vakfı iki bin on altı Yetim Dayanışma Günleri kapsamında e, Şanlıurfa ilçemizin Siverek ilçesindeyiz.
Tüm ailelerimizin dikkatine. İ H H İnsani Yardım Vakfı'nda kayıtlı olan yetim çocuklarımız tek tek buraya gelip fotoğrafları çekilecektir bilginize.
E, Birçok ilçemizde programımızı gerçekleştirdik. E, programımızın hemen hemen e, son programını Siverek'te gerçekleştiriyoruz.
Şu anda isimleri söylüyorum.
E, ben Şanlıurfa İ H Yetim Birimi sorumlusu Mahmut Aslan.
Görevli arkadaşımız, fotoğrafla ilgilenen arkadaşımız.
E, çocuklarımız da bugün e, eğlenip halat yarışı, çuval yarışı e, ve farklı yarışmalar yaparak çocuklarımızı eğlendirmeye çalıştırdık.
Tüm çocuklar buraya gelsin, kayıtlı olanlar.
E, Allah e, Siverek İ H A'mızdan e, ve gönül veren kardeşlerimizden razı olsun. Kendilerine teşekkür ediyoruz.